Beyler, değerli izleyiciler, sevgili yatırımcılar, Tera ile haftalık gelişmeleri değerlendireceğimiz programımıza hoş geldiniz. Şimdi yine her hafta olduğu gibi son bir haftaki şirket ve sektör haberlerinin üzerinden geçiyor olacağız. Sonrasında da sizlerden gelen sorularla devam ediyor olacağız. Şimdi çok vakit kaybetmeden sunuma başlayalım. Evet, sunumda ilk haberimiz Doğanlar Mobilya ile ilgili. Doğanlar Mobilya 2023 beklentilerini açıkladı geçtiğimiz hafta içerisinde ve konsolide satış gelirlerini 7 ila 7.2 milyar TL olarak hedefliyorlar 2023 yılı için. Konsolide satış büyümesi de %85-90 düzeyinde hedefleniyor. İhracatın payı %12 ile 15 olması beklenirken mağaza açılışlarında yurt içi tarafta 100 ila 110 adet, yurt dışı tarafta da 20 ila 25 adet mağaza açılışını şirket hedefliyor. Konsolide FAVÖK marjında %14 ile %15 bandında şirket 2023 yılı beklentilerinde ifade etti. Net finansal borcun FAVÖK oranı da 1 ila 1,5 çarpan olarak şirket tahmin ediyor. Yatırım harcamasında ciro oranı %5 ila %8,5 oranı arasında 2023 beklentilerinde şirket yer veriyor. Şimdi diğer şirket haberine geçecek olursak Türk Hava Yolları ile Hava İş Sendikası 2022 yıl başından 2023 sonuna kadar aslında bu 2 yıllık periyotta 27. dönem toplu iş sözleşmesinin ücret ve sosyal haklarına ilişkin düzenlemelerde, iyileştirici düzenlemelerde mutabakata varıldı. Şimdi yıl başına itibaren geçerli olmak üzere, 2023 başına itibaren geçerli olmak üzere 2022 Aralık yurt içi üretici tüketici fiyat endeksinin Haziran 2022 endeksine göre ilave olarak %4.60 oranında artış yapılmasına karar verildi. Yani enflasyon artı %4.6 gibi bir oranla ücretlere zam yapıyor olacak Türk Hava Yolları yönetimi. Bu şekilde bir anlaşma imzalandı. Yine bir diğer şirket haberine geçecek olursak, aslında bu biraz sektör haberi. Traktör pazarı ile ilgili rekabet kurumu bir soruşturma başlattı. Bununla ilgili olarak Türk Traktör ve TÜMOSAN da ayrı ayrı KAP açıklamaları yaptı son bir hafta içerisinde ve burada traktör üretim ve pazarlama sektöründe faaliyet gösteren teşebbüslerin rekabetin korunması kanunu hakkındaki maddenin ihlal edilip edilmediği soruşturuluyor olacak. Önümüzdeki dönemde de bu soruşturma devam ediyor olacak diye düşünüyoruz diyebiliriz. Şimdi bir diğer şirket haberine geçelim. Koç Holding'e geçelim. Koç Holding Emekli ve Yardım Sandığı Vakfı'ndan yaklaşık 5.9 milyon lot Arçelik hissesi satın aldığını açıkladı. Hisse başı fiyat 107.5 lira olarak gerçekleşti. Koç Holding'in de Arçelik'teki payı %41.4'ten %42.3 seviyesine yükseldi. Bir diğer şirket haberine geçecek olursak Zorlu Enerji ile ilgili olarak %140 bedelli sermaye arttırım kararı aldı şirket. Burada 2,5 milyar lottan 6 milyar lota sermayesi yükseltiliyor olacak Zorlu Enerji'nin ve bununla ilgili olarak da gerekli başvurular yapıldı. Şimdi son bir haftada aslında geçtiğimiz salıdan bu yana geri alım yapan şirketlerin tek bir slaytta topladık ve burada da kategorize ettik. Bunları sizlerle paylaşalım şimdi. Öncelikle Meditera tarafında toplamda son bir haftada 64.000 not geri alım yapıldığını görüyoruz. Ortalama 40 lira 86 kuruş düzeyinde bir fiyattan geri alım yapıldı. Yine Esen tarafında yaklaşık 6600 lotluk bir geri alım yapıldı. Ortalama 71 lira 36 kuruş seviyesinden. Lider Filo'da 40.000 lotluk geri alım yaptı. 92 lira 49 kuruş seviyesinden. Kontrolmatik 27.500 lot geri alım yaparken 149 lira 18 kuruş düzeyinden bu geri alımları gerçekleştirdi. Medical Park son dönemde geri alımları hızlandıran şirketlerden bir tanesi. 243.669 lot geri alım yaptı ve 83 lira 51 kuruş ortalama hisse fiyatından gerçekleştirdi bu geri alımı. Bobet 230 bin lot geri alım yaptı 14 lira 52 kuruştan ve Çusan'da 25 bin lot hisse geri aldı. Kendi hissesini geri aldı ve 19 lira 65 kuruş seviyesinden diyerek geri alımları da bu şekilde üzerinden geçmiş olalım sizlerle birlikte. Şimdi finansal takvime bakacak olursak yine bu hafta aslında yarın akşam Arçelik'le birlikte sonuçlar başlıyor. Aslında birkaç şirket sonuçlarını açıkladı ama hani genel olarak baktığımız, incelediğimiz BIST 30'da da olan yani Arçelik'le sonuçların başlayacağını söyleyebiliriz. Sonrasında önümüzdeki haftada bankalarla devam ediyor olacağız. 1 Şubat'ta Garanti Bankası, 2 Şubat'ta Yapı Kredi Bankası ve 2 Şubat'ta aynı şekilde Tofaş'ta sonuçlarını açıklıyor olacak. Bu haftanın tabii finansal takvimi değil, önemli gündem vadelerinden bir tanesi Alarko Holding'de Cuma günü sermaye piyasaları günü düzenliyor olacak. 4. sermaye piyasaları günü düzenliyor olacaklar 27 Ocak günü. Tabii Şubat ayı aslında finansallarla yoğun bir şekilde geçiyor olacak. Yine 6-10 Şubat haftasında da Aygaz'ı, Tüpraş'ı ve Koç Holding'in sonuçlarını görüyor olacağız. Şubat ayının ikinci haftasında diyebiliriz. Bu şekilde sunumumuzu sonlandıralım ve sizlerden gelen sorularla devam edelim. Şimdi sorulara baktığımda öncelikle YouTube tarafındaki soruları cevaplayalım. Orada borsadaki oynaklığında ne anlayalım şeklinde bir soru var. Tabii son dönemde volatilite biraz arttı Borsa İstanbul'da. Biz o tarafta pozitif kalmaya devam ediyoruz. Tabii Borsa İstanbul biliyorsunuz 5700'ler civarında bir yılı kapatmıştık 2022 sonunda. Dönem içerisinde volatilite Ocak ayında işte 4600'e kadar endeks geriledi. Tekrar 5600'lere kadar yükselirken anlık fiyatta 5350'ler civarında endeksin seyrettiğini görüyoruz. Tabii yılbaşından beri endeks %3.2 düzeyinde aşağıda. Burada sanayi şirketlerinde de %3.3, yani sanayi endeksinde %3.3 gerileme var. Ama ağırlıklı gerileme bankacılık sektöründe %7.7 gibi bir gerileme söz konusu. Orada da tabii bankacılık sektöründe de biliyorsunuz 2022'nin 4. çeyreğini daha güçlü bekliyoruz. Genel beklenti bu yönde ama diğer taraftan 2023'ün genelinde de hem güçlü 2022 baz etkisini de göz önünde bulundurarak karlılıkta daha yatay bir seyirin olacağını açıkçası varsayıyoruz. Biz Tera araştırma olarak yaptığımız tahminlerde. Şimdi diğer sorularla devam edelim.
Türk Traktör soruluyor. Türk Traktör tarafında da biz aslında 4. çeyrek olarak da hani 2023 yılı olarak da oldukça iyi bir seyir olacağını düşünüyoruz. Türk Traktör'de en azından hem finansalların büyümesi hem de operasyonların büyümesi bağlamında. Neden böyle diyoruz? Aslında şu var biliyorsunuz. Türk Traktör 2022'nin ilk 3 çeyreğinde diyelim ağırlıklı olarak biraz iç pazarda biraz daha zayıf bir seyir seyretti. Zayıf bir seyir oldu. Çünkü işte bu Tier 3, Tier 4, Tier 5 traktörler arasında geçişler var biliyorsunuz. Orada bir miktar pazar payı kaybı oldu. Ama Türk Traktör Tier 3 traktörlerin üretimine daha ağırlık vererek aslında 2022'nin son çeyreğinde de güçlü finansal açıklamasını beklediğim şirketlerden bir tanesi. Öte yandan 2023'ün genelinde de yaklaşık işte 60 bin civarında bir traktör yurt içi satışıyla birlikte Türk Traktör'ünde %50'ye pazar payının yaklaşmasını açıkçası bekliyoruz. Yani Türk Traktör'ün yurt dışı pazarda finansallarında açıkçası daha doğrusu operasyonel satışlarında bir toparlanma bekliyoruz. Yurt dışı tarafta biliyorsunuz özellikle ana ortağı CNH ile birlikte hem Avrupa hem de diğer bölgelerdeki pazarlarda oldukça aktif bir seyri var Türk Traktör'ün ve mevcut da kabaca 118.000 18.500 adet satış yapan Türk Traktör'ün önümüzdeki yıllarda bu satış adetini 20.000 üzerine çıkarmasını açıkçası bekliyoruz. Buradaki beklentimizin en önemli sebebi de şu. Biliyorsunuz Türk Traktör tarafında CNH genel olarak global çaptaki topladığı talebi işte çeşitli fabrikalarına yönlendiriyor. Türk Traktörü'nde burada hem üretim maliyetleri konusundaki verimliliği ve kendi fabrikasında aslında bir yandan da verimliliğin güçlü olması nedeniyle en çok sipariş alabilecek fabrikalardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Bununla birlikte de ihracat pazarlarında önümüzdeki dönemde açıkçası Türk Traktör'ün daha etkin olacağını düşünüyoruz. Şirket temettü veren de şirket biliyorsunuz. 40 liranın üzerinde de bir temettü beklentimiz var. 2022 yılı karından Türk Traktör için. O yüzden Türk Traktör beğendiğimiz şirketler arasında yer alıyor. Şimdi Türk Traktörü cevapladık. İsmen'deki volatilitenin sebebi nedir diye sorulmuş. Hemen bakalım. İsmen tarafı da, İsmen de bu arada bizim en beğendiğimiz 6 şirketten bir tanesi. Ben şimdi size en beğendiğim şirketleri hızlıca sayayım. İş Menkul, İsmen, İndeks Bilgisayar, TSKB, Tüpraş, Türk Traktör ve Yataş. Bizim top pick'imizde olan en çok beğendiğimiz 6 şirket bu.
bunlar. Ve şimdi İsmen'de dediğiniz gibi çok ciddi bir volatilite var. Orada tabii orası biraz daha şunu takip ediyor piyasa. Şimdi piyasadaki işlem hacimleri bir noktada İsmen'in daha doğrusu günlük trade'de, günlük işlemlerde en önemli göstergesi olarak öne çıkıyor. Çünkü iş menkul biliyorsunuz piyasadaki önemli büyük şirketlerden bir tanesi ve hacim anlamında da önemli ilk sıralarda yer alan şirketlerden bir tanesi. O yüzden günlük içerisinde hacim düştükçe vesaire orası da dalgalanıyor. Ama günün sonunda tabii orada biz hem iş menkulün kendi işte o piyasadan elde edeceği işte komisyon gelirlerindeki büyüme, diğer yandan kurumsal faaliyetlerdeki büyüme, hani bunların hepsini bir çatı altında topladığımızda iş menkulü açıkçası beğenmeye devam ediyoruz. Onu sizlere bu şekilde ifade edebilirim. Şimdi Türk Hava Yolları hedefine yaklaştığı için mi yataylaşmaya başladı diye bir soru var. Hemen bakalım. Şimdi Türk Hava Yolları için tabii hedefiniz tam olarak nedir bilmiyorum Ali Bey. Ama şöyle düşünelim. Şimdi piyasada bir volatilite var. Orada da onu da göz önünde bulundurduğumuzda hani Türk Hava Yolları'ndaki dalgalanmanın biraz normal olduğunu düşünmek yanlış olmaz. Ama şunu düşünmek gerekiyor. Şimdi 2023'ün temalarına baktığımızda tabii 2023 çok güçlü bir baz etkisi olan 2022'nin üzerine gelecek bir sene ve burada da şunu düşünmek lazım. 2023'te genel bir piyasa hareketinin yanında aslında daha çok ön plana çıkacak olan sektörler ve şirketler olacak. Şimdi Türk Hava Yolları da aslında havacılık sektörü de 2023'teki büyümesini sürdürebilecek şirketlerden, sektörlerden bir tanesi havacılık ve şirketler de aslında Türk Hava Yolları, TAV ve Pegasus. Şimdi neden böyle diyoruz? Çünkü 2022 yılı iyi bir toparlanma yılıydı. Yani pandemi sonrasında güçlü bir toparlanmayı gördük. Ama 2023 yılı aslında gerçek büyümeyi göreceğimiz yıl olacak bizce. Türk Hava Yolları, Pegasus ve TAV özelinde. O yüzden yaza doğru hani önümüzdeki birkaç ay vadede tekrar Türk Hava Yolları, TAV ve Pegasus'ta daha güçlü bir seyri görmemiz olası diye düşünüyoruz. Kadir Bey EKGYO'yu sormuş. Bakalım. EKGYO. Emlak konutta da biraz zayıflık var. Hisse 8 liralara doğru yaklaşıyor gibi gözüküyor. Şu anda 8.20'lerde seyrediyor. Orada da tabii yıl sonu finansalları emlak konutunda güçlü açıklanması bekleniyor. Hem operasyonel performansı hem de diğer yandan da biliyorsunuz ellerindeki net aktif değerlerin, şirketlerin, GYO şirketlerin net aktif değerlerinin yıl sonu değerlemeleriyle birlikte daha yukarı seviyede oluşması bekleniyor. Tabii bunların başına da emlak konut geliyor.
GYO şirketleri yılda bir ağırlıklı olarak yapıyorlar. Hep dördüncü çeyreklerde ağırlıklı yapıyorlar yeniden değerlemeleri ve bu çeyrekte de GYO'larda emlak konutta dahil olmak üzere yeniden değerlemeleri görüyor olacağız ki şirketler aslında kademeli olarak projeleri değerledikçe KAP'a açıkladılar bunları. Bunların hepsinin toplamı aslında şirketlerin net aktif değerlerini oluşturacak. Tabii net aktif değere şirketlerin net nakdi ya da net borcunu da ekliyoruz. Orada tabii dördüncü çeyrek finansallarında görmek gerekiyor. Oradaki rakamları da, yani finansalları da kullanmak gerekiyor net aktif değer hesabında. Ama yani bir önceki yıla göre tabii ki de çok daha güçlü bir net aktif değer görmemiz olası emlak konut bağlamında. 2023 yılında da işte biliyorsunuz açıklanan çeşitli kredi paketleri, özellikle konut alımına yönelik açıklanan kredi paketleri bu GYO şirketlerinde önümüzdeki dönemde destekleyebilir diye düşünüyoruz. Anadolu Efes bilanço beklentimiz nedir? Son çeyrek kar beklentiniz diye sormuş Yegan Bilgiç. Şimdi şöyle söyleyelim. Anadolu Efes'in son çeyrekte zaten son çeyrekle ilgili hacimleri açıkladılar biliyorsunuz. O tarafta yurt dışı biraz zayıf. Özellikle Rusya-Ukrayna tarafı biraz zayıflamış gözüküyor. Orada tabii son dönemde yavaşlayan rekabetin biraz daha son çeyreğe doğru sertleştiğini görüyoruz. O da tabii birazcık böyle son çeyreğin beklentiler gibi gelmesine neden olabilir. Hani orada tam finansal sonuçları, yani beklentilerimizi sizlerle daha detaylı paylaşırız ama ön resim şu. Hani ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek Anadolu Efes çok güçlü gelmişti. Dördüncü çeyrek de yine kuvvetli gelir ama beklentiler dahilinde gelir gibi duruyor açıkçası. Zaten biliyorsunuz şirket Rusya ve Ukrayna pazarında, özellikle Rusya pazarında çok ciddi büyüdü ve çok ciddi pazar payı da kazandı 2022 yıl içerisinde. Şimdi THY'ye satıp Tüpraş'a bu fiyatlardan geçilebilir mi? Yorumunuzu alabilir miyim diye sormuş İlyas Bey. Şöyle düşünelim. Şimdi Tüpraş'a her fiyattan geçilebilir. Hani hangisi satacağınızı siz karar verin. Ben ona bir şey söyleyemem ama Tüpraş da zaten bizim en beğendiğim şirketlerden bir tanesi biliyorsunuz. O tarafta da dizel, benzin ve jet yakıtı marjları oldukça kuvvetli gidiyor. Özellikle dizel ve jet yakıtı marjları 2023'te de çok kuvvetli başladı. Onun bu şekilde seyretmesi aslında birçok yatırımcı için de sürpriz oldu ki son dönemdeki açıkçası Tüpraş'taki bu ayrışmanın ana nedenlerinden bir tanesi de o olduğunu düşünüyorum. Çünkü işte 1-2 hafta öncesinde 475 liralara kadar gerilemişti Tüpraş hatırlarsanız. Şu anda 620'lere kadar yükseldi. Yılbaşından bu yana %17'ye yakın bir hissede performans var. Belki de BIST 130 içerisindeki en iyi şirketlerden bir tanesi yıla başlayan. Bunun ana sebebi bence dizel, jet yakıtı ve benzin marjlarının çok kuvvetli seyretmesi. Neden böyle seyrediyor? Çünkü şu yüzden.
Açıkçası tabiri caizse Avrupa'da dizel, benzin, jet yakıtı talebi devam ederken ne yazık ki ürün yok, stok yok ve sürekli dışarıdan alınmaya çalışılıyor ve burada biliyorsunuz Rusya çok önemli bir ithalat kaynağıydı ama 5 Şubat'tan itibaren oraya da bir yasak geliyor biliyorsunuz. Yani artık o tarafla Avrupa'nın bağlantısı kesiliyor olacak. Dolayısıyla fiyatlar canlı kalmaya, güçlü kalmaya devam ediyor. Bu da tabii çok çok önemli. Çünkü şöyle düşünelim, neden çok önemli? Dizel, benzin ve jet yakıtı üçünü topladığımızda çıktı olarak bahsediyorum. Tüpraş'ın neredeyse 2/3'ü bu ürünler. Yani diğer o Akdeniz çanağındaki rafinelere baktığınızda bu ürün, bu ortalama, bu ürün miksi o taraflarda çok daha az. O yüzden dizel, benzin ve jet yakıtındaki kar marjlarındaki yükseliş en çok Tüpraş'ı etkiliyor pozitif manada. O yüzden o tarafta önümüzdeki dönemde de güçlü kalmasını bekliyoruz açıkçası. Şimdi ben soruları bu arada telefondan okuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi 5500 puanda BIST'ten tamamen çıkıp Amerika ve Avrupa hisse senetlerine yatırım yapan fonlara girdim. Sizce zamanlama doğru mu? Bir de seçimden önce tekrar devalüasyon bekliyor musunuz şeklinde bir soru sormuş. C nickli izleyicimiz. Çok teşekkürler. Şimdi 5500 puandan BIST'ten çıktınız. Tabii o kesinlikle sizin kararınız. Hani yurt dışına yatırım yapmak da kesinlikle sizin kararınız. Hani o tarafa bir şey diyemiyorum. Çünkü Avrupa'da da onlar da aslında yıl sonuna doğru bir düzeltme yaşamışlar hatırlarsanız, Aralık sonuna doğru. Sonrasında bu yıl başından beri çok iyi performans gösteriyorlar. Bizde de birazcık gecikmeli oldu bu. Yani biz onlar düzeltme yaşarken biz çok iyi performans gösterdik. Bizim düzeltme biraz daha Ocak ayının içerisine yayılmış oldu. Açıkçası biz hani baktığımızda bu sene seçici sektör ve şirketlere yatırım yaparak BIST'ten çok iyi getiriler elde edebileceğinizi düşünüyoruz. O yüzden hani yurt dışında hangi fonlara yatırım yaptığınız, fonların içeriğini onları bilemiyorum açıkçası ama baktığımızda biz hala burada çok iyi şirketlerin, çok iyi sektörlerin hala çok iyi fırsatlar verdiğini düşünüyoruz diyebilirim. İlyas Bey, Çimsa ve Akçans'ı yorumlar mısınız diye sormuş. Bu hisselerden çıkıp Türk Traktör ve Tüpraş'a geçilebilir mi bilanço açısından diye sormuşsunuz. Çok teşekkürler. Şimdi bilanço açısından olabilir. Çünkü hani Çimsa ve Akçansa, yani çimento sektörüne baktığımızda biliyorsunuz çimentonun ana mevsimi genellikle ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrektir. Yani yaz aylarına doğru çimento sektörleri daha iyi performans gösterirler. O yüzden hani taktiksel olarak söylüyorum tamamen. Böyle bir geçiş yapabilirsiniz. Tüpraş ve Türk Traktör, pardon, Tüpraş ve Türk Traktör, evet. Bu dönemde sizi daha iyi açıkçası sırtlayabilir diye düşünüyorum İlyas Bey.
Şeyhmuz Bey Turcas sormuş. TR Caz. Onların da bir hızlıca finansallarını açalım. Çok kısa bekleteceğim sizi. Şimdi Turcas tarafında 3. çeyrekte bir zarar vardı. Orada iştiraklerden kaynaklı. Aslında biliyorsunuz Turcas %100 bağlı ortaklığı olduğu çok az şirket var. Bir holding çatısı gibi düşünün. Hep azınlık hissedarlara sahip diğer işlerin. İşte Shell'de öyle, elektrik üretimi işinde öyle. Hani azınlık hissedar olduğu için şirketin EBITDA seviyesine kadar, operasyon kar seviyesine kadar çok böyle kayda değer bir rakam görmüyoruz. Ama onun altında iştiraklerden elde edilen gelir seviyesinde çok daha fazla bir katkı var. O da işte iştiraklerinden gelen karın Turcas'ın payı ölçüsünde şirkete konsolide edilmesiyle kaynaklanıyor. Şimdi son çeyrekte, üçüncü çeyrekte bir zarar söz konusu. 200 milyon TL ben zarar görüyorum Turcas seviyesinde. Tabii 5.3 FK'da Turcas şu an mevcut durumda ama Turcas'ta FK çok önemli. Neden önemli? Çünkü EBITDA seviyesine kadar, yani operasyon kar seviyesine kadar dediğim gibi çok böyle kayda değer bir finansal rakamlar yok. Onun altına başladığı için her şey. Bu nedenle bu şirketin FK'sı çok önemli. Tabii 5.3 hepimiz için çok uygun FK gibi gözüküyor ama tabii son birkaç çeyrektir baktığımızda daha düşük FK'larla da işlem görmüş. Yani burada şu var. Turcas'ın 4. çeyrek finansalları çok önemli olacak. 4. çeyrekte yine zarar gelirse bu FK'lar yeterlidir diyebiliriz. Yani şirket için nötr bir bakış açısına sahip olmak gerekir ama 4. çeyrekte bu zarar kâra dönerse daha iyi performans gösterebilir diyebilirim Turcas özelinde. Şimdi Diobo'ya sormuşsunuz Barış Bey. Diobo'ya bakalım. Diobo'ya da 3. çeyrekte 33 milyon TL kar elde etti. Şirketin operasyonel performansı ikinci çeyreğe kıyasla biraz zayıflamış gözüküyor. Tahminimce orada biraz daha maliyet baskısının etkisi gözüküyor gibi duruyor. Tabii şirket mevcut durumda çarpan, temel açıdan konuşuyorum. Çarpanlar bağlamında açıkçası ederi seviyesinde diyebilirim. Nötr bir bakış açısına sahibiz diyebiliriz Diobo'ya özelinde. Natürel gazı sormuşsunuz Şeyhmuz Bey. Ona da bakalım.
Natural gaz tarafında onlar da 3. çeyrekte çok güçlü bir kar açıkladılar. 321 milyon TL kar açıkladı şirket ve bunun büyük kısmı operasyonel kar. Bu sağlıklı bir durum. Tabii bu sürdürülebilirse açıkçası şirket için iyi bir yol haritasını işaret ediyor. Tabii son dönemde de şirket 60 liralar düzeyinde, yani 56-57 liralar düzeyinden 35 liralara kadar geri geldi. Dördüncü çeyrekte eğer herhangi bir finansallar bağlamında bir sıkıntı olmazsa açıkçası şirket bu fiyatlardan tepki verebilir diye düşünmek yanlış olmaz. 16 holding ve şirket aldım. 11 aydır tutuyorum. BIST 30, BIST 50 şirketleri 2 yıl hedefim var. Umutsuz olmaya gerek var mı diye sormuşsunuz Yavuz Bey. Yani yok aslında, anladığım kadarıyla siz tabii bu kadar büyük bir yatırım yaptığınız için aslında baktığımızda kârdasınızdır diye düşünüyorum. Tabii BIST'in son 11 aydır tutuyorum diyorsunuz. 11 aylık performans da zaten oldukça iyi. O yüzden umutsuzluk zaten yok. Sonuçta doğru şirketlere doğru zamanda yatırım yaptıysanız açıkçası umutsuz olmaya asla gerek yok. Zaten şirketlerin en önemli dinamiği nedir? Ya performansın en önemli dinamiği nedir? Şirketlerin kar momentumlarıdır. Kar momentumları iyileşen şirketlere yatırım yaptıysanız önümüzdeki dönemde o şirketlerle ilgili görünümlerinde bir bozulma yoksa açıkçası hiçbir şekilde korkmaya gerek yok diyebilirim Yavuz Bey. Şimdi çok teşekkürler İlyas Bey. Tukaş'a da bakalım. Tukaş'ı da açalım şöyle. Evet, Tukaş'ta da son 3 çeyrektir inanılmaz bir performans var finansallar bağlamında. Oldukça güçlü sonuçlar açıkladı şirket. Son dönemde biraz borcu artmış gözüküyor şirketin. Ama baktığımızda 9,5 FK gibi çarpanla işlem görüyor Tukaş. Yani çok pahalı mı? Açıkçası şöyle, şu anda ederinde gibi duruyor. Tabii dördüncü çeyrek finansalları çok önemli olur. Onu da takip edelim. Yani dördüncü çeyrekle ilgili eğer finansalları yine bu şekilde güçlü gelmeye devam ederse açıkçası bir tur daha pozitif bir seyir görmemiz yanlış olmaz. Tabii gıda teması biliyorsunuz henüz bitmedi. Dünya genelinde de bitmedi. Aslında Türkiye'de de devam ediyor. Özellikle artan gıda fiyatlarının etkisi gıda şirketlerinde önümüzdeki dönemde de görülmeye devam edecektir diye düşünmek yanlış olmaz. GSD Holding'e bakalım. GSD Holding'i de hızlıca açalım şuradan.
GSD Holding'de de orada da finansallarda son dönemde toparlanmayı görüyoruz. Orada da 3. çeyrekte de güçlü sonuçlar görülüyor. Operasyonel bağlamda çarpanı da 3,5 FK civarında çarpan işlem görüyor GSD Holding. Tabii orada şirketin operasyonunun iyi gittiğini buradan hani en azından gerçekleşen finansallardan takip edebiliyoruz. Orada biliyorsunuz GS Denizcilik şirketin amiral gemilerinden bir tanesi. Orada da Baltık Dry Endeksi takip ediyoruz ağırlıklı olarak. Orada bozulma olması vesaire tabii şirketi etkileyebilir ama mevcut durumda açıkçası şirket çok pahalı gözükmüyor diyebilirim GSD Holding özelinde. Diyerek son sorumuz GSD Holding olsun. Bu şekilde yayınımızı sonlandıralım. Önümüzdeki hafta Salı günü yine 11.30'da görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi seanslar, bol kazançlar.